Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle 8. bölüm üzücü haberim var. Ben burada oyun oynarken bir şey yaparken kuzenimle öldüm. Bütün eşyalarım gitti ama yine de pes etmedim. Bir şeyler toplamaya çalıştım işte. Ben orada bir şeyler yapıyordum. Oyun video dışı. Şöyle çıkalım ha. Şöyle. Şöyle bakın arkadaşlar. Bu da bütün şeyi girebiliriz. Bugün madencilik yapmak istiyorum. Selamünaleyküm. Gel bakalım sana. Al sana. Burada işte, burada işte al. Bismillah öldürdüm. Şunu şuraya dikelim. Şunu da buraya dikelim. Bunu da şuraya dikelim. Şimdi kazma yapmamız lazım. Taşımız vardı inşallah evde. Hemen kaçalım. Hadi şuraya gidelim. Depolar kullanıyorum ben burasını. Burada taş var. Bir sürü taş var. Tamam. Demir bulmamız lazım. Sonra demirden kazma yapmamız lazım. Demir kazmadan da elmas bulmamız lazım. Öyle. Lav bulursam elmas da vardı. Şimdi ne yapalım, ne yapalım? Şuraya yapalım diyorum. Burası zaten maden gibi şey duruyor. Haydi başlayalım. Şöyle yine büyütelim şurasını. Biraz ince, küçük olmaz. 1, 2, 3, 4. Tamam. Şurasını da kazalım. İnmeye başlayalım buradan. Madencilik başlıyor. Haydi baş. Haydi bismillah.
Şöyle inem de inem, inem de inem. Elmas şey bulursam ilk önce demir bulmam lazım. Sonra elmas bulurum inşallah. Ben Ferit izliyorum. Ama Ferit bu en son çektiği ya da ne zaman çekti bilmiyorum. Elmas dükkanı açtı. O Ferit onunla ben tabii ki izliyorum. Hem de biliyorum ne yaptığını. İlk önce hazırlıyor ne kazacağını arkadaşlar. Sonra o dolduruyor bütün elmasla birkaç tane. Sonra kazıyor. Bu kadar. Şöyle inelim şöyle bir sürü. Arkadaşlar ya çarşamba ya da perşembe ne zaman video gelmez. Ya çarşamba kesinlikle çarşamba ya video gelir ya da gelmez. Şöyle alalım. Bir sürü taş toplamam lazım. Video kalmazsa bir dahaki videoya devam ederim arkadaşlar. Hop aldım. Şöyle. Aşağı iniyoruz, iniyoruz. Bulamıyoruz. Toprak çıktı. Hayır da. Ha, yine toprak çıktı. Toprak çıktı buradan. En sevmediğim şey toprak. Meşale meşale vardı. Meşale meşale vardı. Şöyle bir çıkalım. Hemen güzel gidiyor. Hiç akşam olmuyor. Bakalım 5 dakika olmuş daha. Şimdi ha burada bir meşale alalım. Zaten burada gerek yok. Burada da gerek yok. Kaç tane oldu? 2 tane. Şimdi şunu yerine koyalım. Meşalecik. Şimdi hop alalım.
Galiba arkadaşlar önceki bölümlerde hep gece oluyordu. Ama bu bölümlerde ne olduysa ya da ilk bölümde gece oluyordu. İlk bölümde galiba. Ne olduysa gece olmuyor. Aslında bir şey yapmıyorum. İçindeki meşaleleri çıkartayım. Karanlık oldu. Ve hepten karanlık oldu. Tamamdır. Yağmur yağıyor. Seller akıyor. Benim şimdi burada yukarıda. Şimdi meşale topladık. 9 tane. Şöyle çıkalım. Şuna. <coughs> Pardon. Şöyle çıksana. Hah. Bu. Yağmur yağıyor. Şunu şöyle koyalım. Böyle koyuyoruz. Mükemmel olur evimiz. Hem yağmurdan ıslanmayız. 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve 0. Derken yanlış koydum. Düşmedi Allah'tan başka bir. Ha, tamam. Artık şurada yağmıyor. Buraya yağıyor sadece. Güzel. Bakalım sandıklara. O neymiş? Çakmak taşı. Şunu şöyle alalım. Bir kömür alalım. Şuna bakalım, 61 tane var. 3 tanesi gidecek. 3 alacak. Hemen sonra bunu pişirelim. Kömürü yerine koyalım. Şöyle. Buna bakalım. 4 tane demir var. Çubuk yok, odun yok.
Bir odun mu kassam? Aklımda güzel bir şey var. Bir şey açacağım da kendim kendime alacağım. Bakalım 9 dakika olmuş, 10 dakika. Böylesine, böylesine. Arkadaşlar saçımı kestireceğim. Boyattıracağım ya da boyattırmayacağım. Ha bu yan şu arkala bir de önüne ama. Küçük saçları boyattıracağım sadece. Şunla. Alamıyorum ki tek bir tane. Bir de alsın. Bir şey uçtu da. Uçuyordu da. Tavukçuk. Şöyle. Aşağıda odunlar var. Aa, odunluk yapabilirim. Aynen odunluk yapabilirim. Şu küçük bir şey yapalım odunluk. Odunluğa gelirim. Odun alırım. Giderim. Aynen öyle yapabilirim. Aa, bir dahaki bölümde yapalım onu. Neden sabah çekiyorum? Bilmem, öyle canım istedi. Bir aydı çekmemişim ıssız ada. O yüzden çekeyim dedim. Şöyle bitti mi? Ha, bitmemiş. Ha, bitmiş. Ha, da. Tamam. Tavukçuk. Tavukları pişirmişim. Hacı onları da çarşıya yollamışım. Al sana tavuk. Çık. Tamamdır. Bunu normal oduna çevirelim şunu. 5 7. Yok 13. 17. Şimdi şunla bir şey yapalım böyle. Bundan şey yapacağız. Boşalttıracağız burasını. Şöyle. Önüm açıktı, önüm açıktı. Vallahi önüm açıktı.
Hadi elma. Hayır. Çıkmadı elma. Böylendim. Böyle olabilir bak. Şurasını bununla kapatırım. Taşla kapatırım. Sonra zaten bu yağmur almıyor. Şuradan o meşaleye kadar kapattım. Üstü zaten kapalı. Ama kapı yaparım. Kapattığım etrafı meşale koyarım içine. Biter. Tamamdır. Kaç dakika olmuş? 13 dakika. Saat mi dakika mı? Dakika aynen dakika dakika dakika. Ay köpek var. Köpek mi? Yok gelmiş. Allah. Aslında gidiyordu. Yemle. Şurada bir kazalım, belki bir şey çıkar. Yok çıkmadı. Çıkar çıkar inşallah çıkar çıkar. Çıkmadı. Burada bitireyim. Abone olmayı unutma. Beğenmeyi unutma. Görüşürüz.